Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere hava daldırma yöntemiyle ağaç üzerindeki dal koparılmadan, kesilmeden, ana bitkiye daha tutunmuşken o dal nasıl köklendirilir? Yeni bir fidan, yeni bir ağaç haline nasıl getirilir? Onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu hava daldırma yöntemi teorik olarak bütün ağaçlarda uygulanır. Ancak köklenme süresi farklılık gösterir. Mesela incir ağacı gibi kolay köklenen ağaçlarda 15 günde köklenme başlar arkadaşlar. Ama ceviz ağacında 2 yıl uğraşmama rağmen sonuç alamadım. Sonuç vermeyen bazı ağaçlar da var. Ben 36 değişik ağaçta bunu başarıyla sonuçlandırdım. Ama ceviz ağacında bir türlü sonuçlandıramadım. İnşallah onu da sonuçlandırıncaya kadar denemeye devam edeceğim. Arkadaşlar özellikle meyve ağaçları bu şekilde köklendirildiğinde, yeni bir ağaç elde edildiğinde kesinlikle aşılamaya gerek kalmıyor. Ana bitki neyse ürettiğiniz bitki de o oluyor arkadaşlar. İşin güzelliği, kolaylığı da burada. Ve de bir yıl içerisinde meyve verme olgunluğuna sahip bir ağacınız oluyor arkadaşlar. Başka bir güzelliği de bu. Özellikle süs bitkilerinde, süs ağacı üzerinde istediğiniz dalda istediğiniz şekillendirmeyi yapıyorsunuz. 1-2 yıl üzerinde çalıştıktan sonra gövdesi kalınlaşınca o dala hava daldırma uygulayıp köklendiriyorsunuz ve 1-2 yıl içerisinde sanki 5-6 yaşında bir ağaçmış gibi bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Süs ağaçlarında da bu şekilde uygulanması mümkün arkadaşlar. Bunun için bize ne gerek olacak? Şöyle bir saksı altlığı gerek olacak arkadaşlar. Bu saksı altlığının altına genişçe bir delik açacağım ben. Ama uygulayacağım noktada iki dal olacağı için, iki dalı birden köklendireceğim için hem buraya hem de şu köşeye bir delik açacağım. Yani şu şekilde bir saksı altlığı elde edeceğim arkadaşlar. Dalı biri buradan geçecek, biri buradan geçecek şu şekilde. Ve bu kap içerisine iki dalı birden köklendireceğim. Şimdi uygulamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bu ağaç üzerindeki dallara şekiller verdim. 2 yıldır bu dallar üzerinde çalışıyorum. Ve bu şekiller biraz biraz olgunlaşmaya başladı ve artık yeni bir ağaç olarak değerlendirmek istiyorum. Ve bu noktadan iki dala hava daldırmasını uyguladım. Şimdi hem bu dala hem de bu dala hava daldırması uygulayacağım ve iki dalı tek kap içerisinde köklendireceğim ve inşallah bonsai figürüne dönüştürme aşamasını başlatmış olacağım. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladığım saksı altlığı burada. Şu şekilde buradan geçiriyorum. Alttaki dalları ezmeyecek, kırmayacak şekilde bir de buradan geçiriyorum ve iki dala aynı anda tek saksı altlığını uygulamış olacağım. Şimdi hizalarını belirleyeceğim arkadaşlar. Yüzük çıkaracağız. Bu hizaları belirledikten sonra da uygun toprak karışımıyla doldurup bitkimizin köklenmesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci hiza burası. Diğer bitkinin hizası da Şuraya kadar toprak doldursak şurası arkadaşlar. Şimdi kap varken yüzük çıkartma işlemi zor olacağı için kabı tekrar çıkartıyorum. Ve buradan 1 santimetrelik bir alandan kabuk çıkartma işlemi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabukları çıkarttıktan sonra bıçağımıza şu şekilde odun gövdeyi kazıyoruz. Böylece alttan yukarı, yukarıdan aşağı giden ince kılcal taşıyıcı borular var. Bu taşıyıcı boruları koparmış oluyoruz. Böylece madde iletimini tamamen kesiyoruz ve şu noktayı köklenme için tetikliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi saksı altlığını tekrar yerleştirip uygun toprak karışımıyla dolduracağım. Evet arkadaşlar, saksı altlığımızı tekrar yerleştiriyoruz. Şimdi bu saksı altlığını uygun toprak karışımıyla doldurunca şu noktalardan ve şu noktalardan yeni kök verecek. Şurada büyükçe bir delik oluştu. Oradan toprak dökülmemesi için şöyle bir kapatma uyguluyorum. Ve arkadaşlar, torf, perlit, kokopit ve az miktarda bahçe toprağı içeren uygun toprak karışımıyla burayı dolduruyorum. Ve arkadaşlar, dengede kalması için bu yatay giden dalı da toprakla gömüyorum. Oradan da köklenme gerçekleşecek ve bonsai adayımın görüntüsüne ilginç bir güzellik katacak. Şimdi streç filmle sarmaya başlıyoruz. Şimdi dengeyi sağladık arkadaşlar. Artık kabımız ayakta duruyor. Mutlaka can suyu vereceğiz. Bu ortamı suya doyuracağız. Ondan sonra tamamen sargıyla her tarafını kapatacağız. Yavaş yavaş can suyunu veriyoruz. Toprağımız suyu çok hızlı emen, fazlasını tahliye eden ve bitkiye yetecek kadarını bünyesinde tutan çok özel bir karışım. Sadece bahçe toprağı kullandığımız zaman bu sulama sıklığı artıyor. Çok çabuk kuruyor bu ortam. Ve gözden kaçırdığımız zaman ya da unuttuğumuz zaman burada köklenmiş olan dalı bile kurutabiliyoruz. Bu sebeple geçirgenliği fazla, su tutma kapasitesi yüksek Su tutucu özelliği olan toprak kullandığımız zaman sonuç %100'e yakındır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyu görünce toprağımız biraz çöküştü ve burada o odun kısmı geri açığa çıktı. O odun kısmı mutlaka toprakla kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü orası bizim köklenme yüzeyimiz. Asla açıkta kalmamalı. Çöküşen toprakları tekrar yeni toprakla takviye ediyoruz. Ardından streç filmle sarma işlemini tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sarma işlemini bitirdik. Şöyle diğer düzenekleri de yakından göstermek istiyorum. Bakın, buharlaşma yüzeyini tamamen ortadan kaldırdık ve suyun burada daha fazla durmasını sağladık. Böylece sulama sıklığı azalacak ve inşallah köklenecek. Bu su yetmez arkadaşlar. Bir ay sonra kontrol etmeye başlayacağız. Eğer toprağın kuruduğuna inanıyorsak şuralardan küçük kesikler açıp buralardan bu ortamı sulayacağız. Yani işlem sonuçlanıncaya kadar sulanmama diye bir durum yok. En az bir ay su istemez ama ondan sonra haftada bir, 10 günde bir mutlaka sulamamız gerekecek. Ve şimdilik işlemi tamamladık. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, az önce o büyük ağacımın 3 dalına hava daldırma nasıl yapılır onu anlattım. Ve böyle bir çalışmanın ardından bizi nasıl bir sonuç karşılayacak onu da buradaki çalışmamda göstermek istiyorum. Şu şekilde burada çok ilginç bir bonsai çalışmam var. İnşallah birkaç yıl içerisinde hayalimdeki görsele ulaştırmaya çalışacağım. Şu kökler iyice sertleşip kalınlaştığında kendi başında ayakta durabilecek ve bu boruları iptal ettiğimde böyle yerden çıkmış kökler ve şurada da bir top hacimli bir ağaç. Gerçekten ilginç bir figür olacak. Şimdi arkadaşlar, az önceki yaptığım çalışmalara benzer bir çalışmanın sonucunu göstermek istiyorum ve şuradan keserek bu işlemi sonuçlandırmak istiyorum. Ve şu noktalar yeni sürgün oluşturma noktaları arkadaşlar. Buralardan yeni sürgün oluşturacak ve bu proje çalışmaya devam edecek. Şimdi bunu kaldırıyorum ve yavaşça Bu köklenme ortamındaki köklenme durumunu bir gözlemliyorum arkadaşlar. İki tane şişe ile köklenme ortamı oluşturmama rağmen kökler ta aşağılardan çıktı. Bu şekilde oluşturmamın bir sebebi var arkadaşlar. Şöyle şelale formlu bonsai ağaçlar yapmak istiyorum. İlerleyen yıllarda da bu toprak yapısına, bu saksı yapısına uygun betondan saksıyı da kendim yapacağım. Ve bu görsellik şeklini tamamladığında beton bir saksıyla da sunumu taçlandıracağız ve işlemi sonuçlandıracağız. Nihai hedefte şöyle bir şelale formlu bonsai ağacı üretmek var. Bakın hava daldırmayla köklendirdiğimiz bu dalın durumunu yakından görelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Muazzam bir köklenme var. Üst kısımdaki dalda köklenme var mı? Ona bakmak istiyorum. Üst kısımdaki dalda köklenme yok. O zaman bu kökleri şöyle toprağından arındırıp aşağı doğru sarkıtacağız. Ve arkadaşlar 3 tane ambalaj kutusunda şu şekilde iç içe geçirerek uzunca bir saksı elde ettim. Ve bu dalında köklendirdiğim ağacı şimdi bu saksıya dikeceğim. Ama önce yarım saksı boyu kadar toprakla doldurmam gerekiyor. Sonra da bu köklendirdiğim dalı bunun içine yerleştiriyorum. Şu üstten gelen kökleri de aşağı doğru ittiriyorum arkadaşlar. Ve toprakla sıkıştırarak işlemi tamamlıyorum. Benim bunu bu şekildeki yapma amacım 2 ya da 3 yönlü şelale formu oluşturma. Gördüğünüz gibi bunu bu taraftan kıvırıp aşağı indirirsem, bunu bu taraftan aşağı indirirsem, bunu da bu taraftan aşağı indirirsem 3 yönlü bir şelale formu elde etmiş olacağım. Ve şu şekilde kendi başına ayakta durabilen bir bitki elde ettik. Ortam değişikliği bitkimizi strese sokabilir. Mutlaka can suyunu veriyoruz.
Ve işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu paylaşımda sizlere hava daldırma ile bitki dalları nasıl köklendirilir onu anlattım. Videonun başında da söylemiştim. Teorik olarak bütün ağaçlara uygulanır. Ama bazı ağaçlar erken köklenir, bazı ağaçlar geç köklenir. Ceviz haricindeki birçok ağaçta başarılı oldum. 36 çeşit ağaçta başarılı oldum arkadaşlar. Ve bu yöntemin güzelliklerini de söylemiştim. Eğer meyve ağacına uygularsanız bir yılda meyve verme olgunluğunda ağacınız olur. Eğer böylesi süs bitkisine uygularsanız bir yıl içerisinde ana daldan köklendirdiğiniz bu dal yepyeni bir ağaçmış gibi bir görsellik sergileyecek. Bu da bize hem zaman kazandıracak hem de güzelliğe kolay ulaşmamızı sağlayacak arkadaşlar. Bir güzel tarafı var meyve ağaçlarında. Aşılamaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Ana ağaç nasıl özellikle meyve veriyorsa dalından köklendirdiğiniz o ağaçta kesinlikle aşılamaya ihtiyaç duymuyor. Ve böylece bir paylaşımın sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.